Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda ekrandan da anlayacaksınız, Subway Surf diyorum. Şey oynuyoruz, Stumble Guys oynuyoruz. Ve yeni şey var, sponsorluk var arkadaşlar. Belki oynayanlar biliyordur. Şirinler gelmiş. Ve onun turnuvası falan var. Onları da oynarız. Öncelikle çarkı feleğimiz var her zamanki gibi. Çeviriyoruz. İnşallah özel çıkar. Bakıyoruz. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Biz niye böyle oyunlar oynuyoruz? Neyse. Videoyu durduramıyorum da arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Reklamı izleyeyim geleyim. Arkadaşlar uzun bir reklamın ardından geldim. Bakalım ne çıkacak. Bak bak bak. Nerede özel var? Nerede? Nerede özel var? Sinir olmamak elde değil. 70 tane şeyimiz var bu arada, elmasımız var. Ama nadir görünümü alamıyoruz. Yani şuna. Bundan efsanevi çıksa ne olur? Hiçbir şey. Kendi kendime savaşıyorum. Bakalım ne vereyim. Arkadaşlar o zaman normal bir oyunla bir başlayalım. Bir elimizi ısıtalım. Ondan sonra o şeyi oynayalım. Turnuva mıdır nedir onu oynayalım. Sonra video sona gelir zaten. Saat şu an 10 gördüğünüz üzere. Ben durdurayım. Ama durdurmaya bile kalmıyor. Şuna çok sinir oluyorum. Tam durduracakken arkadaşlar sürekli odaya buluyor. Bakalım ne bulacak. Güzel. Benim bunda taktiğim var hatta. Burada da 16 kişinin elenmesi gerektiği için sürekli koşacağım. Ki herkes elensin. O elenen kişi ben olmamak için elimden geleni yapacağım.
Hayır. Hayır. Oh. Ne yaptım orada ya? Çok kötü oynadım arkadaşlar. Az daha gidiyordum. Bu arada şey kostümü yok öyle. Pilot mudur nedir, uzaylı uzay pilotu mu ne işte, o kostümü yok. Sarılı. Şey kostümüne geçtim oyunun ilk başta verdiği. Bakalım ne gelecek. Ne gelecek? Hala gelmedi ya. Çok uzun sürüyor. İlk defa bu arada kasmadan döndü. Normalde kasa kasa dönüyor böyle sürekli dura dura. Az daha ölüyordum lan. Adam beni bir itti. Ama ne oldu lan az önce? Arkadaşlar gördünüz mü? Beni öne attı bir şey. Yine az daha gidiyordum. Çok tehlikeli bu. Bak bunda birilerinin yanında çok durmayacaksınız. Yoksa bu oluyor. Bak mesela o bizi düşürecek. Şu var ya şu. Herkes itiyor. Aha. Bitti. Arkadaşlar bakalım birinci olabileceğiz mi ilk turdan? Çok sevinirim. Haydi. Evet, 2 saat bu sahneyi gördük. Arkadaşlar ilk turdan birincilik mi geliyor? Uzun zamandır birinci olmuyorum. Çok iyi olur. Arkadaşlar ben bulunca geleyim. Arkadaşlar bu parkurlu haritayı buldu. Ay parkurlu diyorum. Şeyi buldu işte. Allah. Ya güzel kardeşim. İlk turdan birincilik mi geliyor dedik. Ne? Bugün bende bir şey var ha. Harbi diyorum bir şey var. Az önce kendim Allah'ımla düştüm de. Az önce şurada kendisini attı. Aha kaybettik.
Oo, direniyorum. Direniyorum. Kaybettik. Arkadaşlar, daha fazla bu tarzda kaybetmelerin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle şunları da alalım. Al. Tamam. Öncelikle bizim beleşe olan şunu oynayalım arkadaşlar. Sonrasında turnuvalarımız var. Burada buna geçeriz. İlk önce şunu bir oynayalım. Yine bulunca geleyim çünkü uzun sürecek. Arkadaşlar iyi ki durdurmuşum. Çok uzun sürdü. Bakalım hangisini bulacak. Aha yandık. Bu çok zor bu arada. Ben bunu hiç yapamıyorum. Burada size atıyor böyle böyle. Kedi gibi ama iki ayağımız olduğu için iki ayak üzerinde düşüyoruz. Sonra burada bir şey var. Bunlardan kaçacaksınız arkadaşlar. Bilmeyenler için. Bomba atmasını şimdi gördüm. Normalde bomba atmıyordu. Neyse. Bakın bunların altında bir şey var. Onlara yakalanırsanız ölüyorsunuz direkt. Ama 5 tane hakkınız olduğu için rahat olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama çok hızlı gidiyor. Bir kere ölünce 3-5 kere ölüyor. O yüzden ölmemenizi tavsiye ederim bu oyunda. Bakın benim gibi böyle. Bir de risk almayın. Yani ne de olsa yaparım falan gibi. Ölüyorsunuz sonra. Hop. Risk almayın dedikten bir salise sonra ben. Fiyu. Hayır ya. Ama çok fazla seni öldürebilecek şey var ya. Aa, geliyorlar. Daha 8 kişi mi elendi? Ne? Arkadaşlar ne hareket? Lan o köpek balığıymış. Çok korktum lan. Allah, bu ne oğlum, her yerden böcek çıkıyor. Bir sürü araba geliyordu. Yaşasın. Son 16 elemelerine kalmayı başardık arkadaşlar. Bakalım hangisini bulacak. Durdurayım geleyim. Arkadaşlar 2 saattir bekliyorum. Allah'a şükür buldu.
Kesin bunda da eğleneceğim. Çok iyi gidiyorum şu anda. Çok ağzımı açtım. Onun gitmesini bekleyeceğim çünkü beni itebilir. Ama çok korktum. Çok korktum. Az daha ölüyordum, çok korktum. Oh. Bakalım hangisini bulacak bu sefer. İnşallah kolay bir şey bulur. Çünkü bot olmayanlar olduğuna eminim. Ya 2 saat bekletiyor. Durdurmayı yine unuttum ya. Arkadaşlar durduruyorum. Evet, naneyi yedik. Basitçe naneyi yedik. Bir de Monopoly şeyini almış. Kesin iyi oynuyordur o var ya. Birisi birisine bir çaktı. Şöyle. Ya çaktı ya da bir şey oldu yani. Adam bir uçtu. Lan! 3 kişi kaldık. Ana. Ama lan ne oluyor? Ne oluyor? Ay. Ay ucu ucuna abi. Ya bak bu bir şey yapıyor. Bu bir şey yapıyor. Oğlum bu bir şey yapıyor ya. Arkadaşlar. Bu bir şey yapıyor, bana bir şey oluyor. Sihirbaz. Bak bak. Bak yine oldu. Ama geçtim. Bak yine yapacak. Geçtim ama. Düştü be. Arkadaşlar ilk defa kazandım bunlarda. Ve birinci yer. Sonunda. Oyunu kazandı diyor. Ay ay. Sonunda kazandım. Bir sürü şey alıyormuşuz kazanınca. 35 tane şey vardı. 60 tane o şeyden vardı işte. Bir sürü şey vardı. Ödülleri alamıyorum. Aldım işte. Arkadaşlar şimdi turnuvalar oynayalım. Ben şu zoru oynamak istiyorum ya. Çok güzel bu. Ben durdurayım. Oyuncuların hepsini bulduğumda geleyim arkadaşlar. Çünkü aşırı uzun sürüyor. Arkadaşlar 2 saattir bekliyorum. Hala bulmadı. Saat kaç?
Hadi bir daha durduruyorum videoyu, inşallah bulur bu sana. Arkadaşlar sıkıldım. Beklerken acıktım. Yemek yedim. Çok uzun sürdü gerçekten bulması. Ama buldu. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şunu seçecek arkadaşlar. Aha da bunu. Yandık. Ben bu arada bunu en sevdiğim Subway Surf diyorum hala. En sevdiğim Stumble Guys da bu. Arkadaşlar yani bunlardan kaçmayı seviyorum. Ama az önceki büyücü bana büyü yaptığı için oyundan nefret ettim resmen. Hiçbir şey yapamıyordum. Allah, öldürüyorlar. Arkadaşlar bir de böyle şeyler 16 girince biraz zor, biraz da kolay oluyor. Örneğin şimdi orayı kıracaklar. Ben oradan çıkabilirdim yani. Zor olması da şu yüzden 16 kişi, ay 32 kişi bir yerdesiniz. Bu yerde çok küçük bir yer yani. Sığmıyoruz. Herkes birbirini itekliyor. İtmeyin beni. Aha zor da geliyordu ha. Bu zordu. Büyük ihtimalle onda eğleniyordum. Bakalım neyi bulacak. <laughs> Sorduğum soruya yani çok mantıklı bir soru sordum. Neyi bulacağını bilmeme rağmen yine bulmayacak, 2 saat durdursam mı diye düşünüyorum. Buldu. Çok uzun sürüyor ya. Aha. Bir 16 kişi de burada yandık. Allah. Viu. Viu. Aha zor. Neden zor dedim? Çünkü ben elendim. Uy. Ucu ucuna kurtuldum. Gerçekten eleniyordum.
Ay. Çok korktum lan. Paramı bile alamazdım yani şu anda elensem. Kırın lan. Hayır. Hayır. Öleniyorum. Tamam, güzel güzel. Güzel, tamam. Lan gitmiyor karakter. Karakter gitmiyor. Karakter gitmiyordu ya. Elendik arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Benim karakter bir şeyler düşünürken elendim. Neyse, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız. İstemiyorsanız da abone olun. <laughs> Neyse.